Ülke çıksın diye dardan.
Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi tarafından deprem bölgesinde yapılan enkaz kaldırma çalışmalarına katılmak ve arama kurtarma ekibine yardımcı olmak üzere 27 personel ve 3 öğrenciden oluşan ekip gönderildi. Acil yardım eğitimi alan ve 30 kişiden oluşan ekip beraberindeki seyyar jeneratörler, kesici kırıcı ekipmanlarla birlikte bölgeye yolculandı. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Akın Levent, rektör yardımcıları ve öğretim üyeleri gönüllü yardım ekibini birlikte gönderdi. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi tarafından ayrıca 1,5 ton kuru gıda, giyim ve yaşam malzemesi de Hatay'a gönderildi.
Ülke çıksın diye dardan, candan geçtiler candan. Ana baba evlat yardan, geçip geçip.